Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim? Ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessümü yüzüme çok görüyor matemim. Güldüğümü gösteren tek resim sende kalmış. Aşkların kayboldu, rengin ahenk buldu, Toprağın kadehine abı hayat doldu, Bir gül için bülbülün saçlarını yoldu, Aşkın harman oldu o mevsim, sende kalmış. Nerede o çocuksu, o şımarık hallerim? Saçlarına hasreti tanımayan hallerim. Rengarenk rüyalarım, toz pembe hayallerim. Tekmil, neşem, sevincim sende kalmış. Ayıplama, kınama kahveye gidiyorsam, avunabilmek için bir tavla atıyorsam, garson çayı uzatırken ben aklımda diyorsam, sende kalmış demektir, ladesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler lüzum da yok. Zaten senden ziyade sohbetim, sözüm de yok. Sen dönmeden kimseye bakacak yüzüm de yok. Aynalarda kendimi göresim sende kalmış. Sende kalmış umudum, Saadet çam sende. Sende kalmış huzurum, tüten ocağım sende. Sende hayat kaynağım, duygu menbaam sende. Can diyorum sana, can kafesim sende kalmış. Allah'ım. Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zaafa. Sanki her noksanımı mecburum itirafa. Hangi şarkıya girsem notalar do re mi fa. Sol diyorum sana sol. La sesim sende kalmış. Gel Tanrı'ya borcunu teslim etsin bu yürek. Tez gel ki enkazımı kapatsın kazmak yürek. Kelime şahadet getirmek için gerek. Son diyorum sana. Son nefesim sende kalmış.